Arkadaşlar merhaba, Hyundai'ye geldik. 0 kilometre Hyundai fiyatları 2025 yılı için ne durumda? Bunlara bakacağız. Şimdi Hyundai'nin içine girelim, sıfır fiyatlarına bakalım arkadaşlar. i20, Bayon, i10, Elantra ne varsa hepsine bakayım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şöyle Hyundai'yi de göstereyim ben. Ayrıca bu videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesini basmayı unutmayın. Aha, içeri girerken Bayon dikkat çekiyor arkadaşlar. Şöyle 999 bin lira diyor şu Bayon'a. Oo. Bu araba 999 bin lira Hyundai Bayon arkadaşlar. Vallahi ne var? Analog klima var. Şurada Type-C girişi var. 180 watt şarj yeri var. USB var. Şöyle bir ekranı var arkadaşlar, tamam mı? Bu araba 999 bin liraymış. İndirime girmiş. Vallahi kampanya var arkadaşlar Hyundai'de. Ha, bu Bayon'un ön göğüs nasıl mesela? Şöyle bir bakalım. Sert. Bura da sert. Şu kapı içleri arkadaşlar. Şöyle hız sabitleyicisi var. Şöyle göstereyim. Ondan sonra şerit takip asistanı var. Benimkinde de var. Konuşma bilmem ne. Ivır zıvır şeyleri var arkadaşlar Bayon'un. i20'nin yükseltilmişi gibi aynı ya. Bir farkı yok. 999 bin lira diyor buna. Şeye falan baksana hiç. Ne döşe yapmış, kaplamış, ne bir şey yapmış. Şurada geri görüş kamerası var. Manuel vites. 5 ileri manuel vites arkadaşlar. Şöyle bir de bagajı bulunuyor bunun. Hemen şu yandaki i20'ye geçeyim ben bak. i20'ye ne diyor abi? i20 1 milyon 273 bin lira diyor i20'ye de. 1.0 TGDI. Şöyle bakın. Benimkinden. Style paket bu da. Buna da 1 milyon 273 bin lira diyor. Ya bu var ya, şuraları biraz kaliteli yapsa Hyundai ölür sanki ya. Bagaj kapağı açık diye uyarı veriyor i20'de. Otomatik şanzıman bu da. DCT 1.0 DCT arkadaşlar. i20 buna da 1 milyon 273 bin lira ama Bayon'da gerçekten güzel şey var ya.
Şunun özellikleri neymiş? Evet. Şuna 1 milyon 273 bin lira diyor beyler. Bakın şurada Hyundai Staria diye bir şey var. Minibüs arkadaşlar bu da. Evet, buna ne diyor biliyor musunuz mu? 1 milyon 910 bin lira diyor. 1.6 TGDI hibritmiş bu. 4x2. Şöyle bir bakayım şuna ne var? Anam arkaya oturdum. Baksanıza içinin görünümüne. Değişik bir içi var arkadaşlar bunun da. Bak şu ne abi? Şuraya ne konuluyor? Buraya bir yuva yapmış bu da. Çıkıyor mu şöyle acaba? Bir yerden çıkıyor mu bu? Cahillik başa bela. Bak buralarda şeyler var. C girişleri koymuş adam buraya Hyundai Staria'ya. Şöyle gözleri var. 7 koltuklu arkadaşlar bu. Şöyle önünde göstereceğim size zaten. Şimdi de şu arkasına bir oturayım. Şunu şuradan çekiyorsunuz böyle. Ha, kapattık. Arkaya bir oturayım şuraya. Vallahi ben olsam burada yolculuk yaparım. Cam tavan mavan gördünüz mü? Oh mis gibi Hyundai, yemin ederim var ya, ben olsam bu arkaya oturur yolculuk yaparım. Şuraya. Şöyle 3. 3 de buraya oturur. 6. 2 öne oturur. 8 bir de şoför, 9 kişiyi alır bu araba. Baksanıza burada falan da şey var. En arka koltukta olmasına rağmen. Burada da C girişi var. Çok sevdim bunu ben ha. Bizim köyde var ya. Ne gider ha. Emmiler, dayılar, halalar. Baksana orada da sunroof var, gördünüz mü? Vallahi süper yapmış. Burada da şey var. C girişi var. Bak bunun bir de içine bakayım ben. Şöyle. Arkadaşlar bir de bunun içine bakalım. Oh. Ekran koymuş şöyle bir tane. Çok güzel sürüşü olur bunun ha. Cam şöyle aşağı doğru aşağı kadar iniyor. Harika sürüşü olur bunun ya. Hayran kaldım arabaya. Çok değişik de bir tasarımı var. Buna işte 2 milyon mu diyordu? 1 milyon 999 bin lira mı diyordu? Bakalım. 1 milyon 910 bin lira diyormuş buna da arkadaşlar. Şu arabaya bakın. Tipi de bu.
Mesela şurada IONIQ 5 N var. Bu araba satılmış, içi açık değildir. Bunun fiyatı da kalıcı mıknatıslı senkron motor diyor. 4 milyon 993 bin lira fiyatı var bunun da. Allah'ım ne araba la. Şuna bakın. Şuna da Tetris tasarım diyorlar arkadaşlar, değil mi? Şu arka stop farlarına da Tetris tasarım diyorlar. Değil mi? Kitli olmasa da şuna baksak ya. Kitli tabii ki de. Satıldığı için kitli. Birisi işte 5 milyon liraya bu arabayı gelmiş almış arkadaşlar. 5 milyonu vermiş, gelmiş almış gitmiş. Bakın şurada yeni Tucson var arkadaşlar. Yeni Tucson diyor. Bu ne abi? Yeni Tucson. 1.6 TGD hibrit diyor. 2 milyon 670 bin lira fiyatı var. Şunun içine bakalım. Bunun içi de bu şekilde, koltuklarda falan ısıtma var. Şuraya şöyle bir göz koymuş. Şura kumaş. Yumuşak bak bunda. Şurası yumuşak. Kaplama. Bak burada kablosuz şarj var. Şöyle bardak gözü şurada. Sürüş modunu ayarlıyorsun işte. Geri görüş kamerası ıvır zıvır. Şurada da şöyle bir vites kolu burada. Şöyle. Gördünüz mü? Bakın. Cam tavanını gördünüz mü arkadaşlar? Bunun da cam tavanı. İçi de bu şekilde bu arabanın. Bak şöyle göstereyim. Yeni Tucson'muş bu da. Jantlar mantlar bu şekilde Tucson'un. Bagajı nasıl? Ha, elektrikli bagaj var bakın. Çalışmıyor şimdi ama. Çok sevdim la bu arabayı. Hyundai'nin arabalarını. Şurada bir tane daha Tucson var. Bu da satılmıştır diyor. Kitlenmiş arkadaşlar bu. Bu da 2 milyon 104 bin lira. Paket olarak değişiyor. 4x2 2 milyon 104 bin lira. Gördünüz mü? Şu kaç aydı? Şu kaç paraydı? Bu 2 milyon 670. Şurada da var arkadaşlar bir Tucson. Bu da beyaz renkli. Bu da 2 milyon 136 bin lira. Bu da 1.0 TGD 4x2. Diyor.
Bu da 2 milyon 136 bin lira, en pahalısı şurada duran bu arabalardan. Tucson alacaksan Hyundai Tucson alacaksın ya. Gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Şöyle içi miçi. Baksana. Pıt pıt pıt. Şöyle. Vitesi şöyle. Gördünüz mü? Şurada Hyundai Kona var. Ona ne diyor arkadaşlar bakalım. Bu da DCT şanzıman 1 milyon 860. Hyundai Kona. Bunun arkası çok güzel duruyor. Bak. Gördün mü? Hyundai Kona'nın arkası. Harika duruyor. Tasarımı da güzel bunun. Şöyle göstereyim. 1 milyon 860 bin liraymış Hyundai Kona şu gördüğünüz araba. İçine bakayım Kona'nın. Bej renk var içinde bakın. Şuralarda bej renk var. Aa, kumaş döşemiş içini. Şuralara kumaş döşemiş. Şöyle göstereyim ben size. Sonra da Hyundai'nin bütün modellerini gezmiş olduk hızlıca. Aa bak bunun bardaklığı mardaklığı. Şu ne abi? Şöyle kapatıyorsun mu? Ha, kapatıyorsun. Şuna basınca açılıyor. He, şöyle kapatıyorsunuz. Şöyle yolda bardaklık ihtiyacınız olursa arkadaşlar şuraya şöyle basıyorsun, bu çıkıyor. Buna basıyorsun, bu çıkıyor. Güzel bir detay. Şurada da şöyle bir gözü var. Şurada da aynı. Şurada kablosuz şarj terminali mi diyorlar ne? Yine 180 watt şeyi var. Şöyle basılıp açılarak kapanan USB-C giriş, bir C giriş daha var. Şuradan da aktif ediyorsun herhalde. Bunlar da Hyundai'lerin yenilerinde vitesler bu şekilde. Şöyle bir klima şeyi var. Kumandası var arkadaşlar. İçi de bu şekilde. Koltuklarında kumaş döşeme. Tavanda yine can şey var. Sunroof var bunda. Güzel. Fena değil. Evet. Hyundai'yi bitirdik arkadaşlar.